Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün de Clash Royale ile oynuyoruz. Ee, hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Oyuna geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar sesini kısıyorum. Sesim gelmiyor bazen. Ondan ee, video çekmek zorunda kalmayalım bir daha. Ondan arkadaşlar. Hmm, şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen. Evet, onu aldık arkadaşlar. Şöyle şuraya bir tane prens attım. Çok iyi oldu prens atmam. E, prens şimdi oradan girecek. Bir şey atmazlarsa çok iyi vuracak. Evet, vurdu da. E, o olunca onu bu kule gitti bence onların. Ha, gitmedi ya da. yüzde yüz arkadaşlar gitmedi. Ay, gitti. Evet, gitti arkadaşlar. yüzde yüz. Arkadaşlar bu videoya yirmi yirmi beş like gelirse e, e, şey, şey e, bisiklet videosu çekeceğim arkadaşlar. Ya da bilardo da çekebilirim arkadaşlar. Ondan yendik. Hmm, şunları şey yapalım. Tamam arkadaşlar, hadi yine oyuna. Ee, arkadaşlar bunları yenince e, bunda kupa yok falan demeyin. Üstteki kupayı görün, yani bilmeyenlere söylüyorum. Bilmeyenlere söyleyeyim yani. O da bir tane bilgi olsun benden. Arkadaşlar, arkadaşlar yandık. Şimdi az işe atan büyücü atsam daha iyi olur. Sonra o büyücüyü atarım daha iyi olur arkadaşlar. Hmm, şu büyücüyü bekliyorum şu an arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar e, bence bu maç yenmemiz biraz zor arkadaşlar. Arkadaşlar zor rakip gelmiş bize ya. Üf. Ben zor. Arkadaşlar bazen iyi karakterler geliyor ya. E, ben onlara inanmıyorum, şey sanıyorum. Ya üf. Şey Hmm, ne zamanı anlatamadım size, neyse. Yani para çekiyorlar. Şimdi geldi aklıma arkadaşlar. Arkadaşlar şu aynayı kullanacağım şuraya. Şuraya pat diye girsinler. Onu aldılar da zaten. Arkadaşlar o kulemi alırsınız ben bitiyorum. Biliyorsun değil mi gerizekalı? Mal ya. Barbarlar attık arkadaşlar. Çok iyi gitti. Ee, şu an bir tane büyücü atıyorum. Arkadaşlar şu an e, onların kulesini alacağız dedim ya bir roketle. Arkadaşlar. Çok kötü oldu ya. Bir tane daha atalım. Arkadaşlar şu iskelet sürüsünü atmayın, atmayın. Çıldırıyorum ya. Çıldırdım. Arkadaşlar ya. Yendiler. Ya yendiler ya. Ya öf. Neyse arkadaşlar moralimizi bozmayalım. Başlayalım hemen. Hmm, savaşa giriyorum arkadaşlar. Şöyle içinden atacağız arkadaşlar. Öyle hemen alıyor. Bakın taktik bu. Uzaktan atarsanız teker teker sizi alırlar. Yani öyle bir taktik, öyle taktik. O taktiği uygulayın. Ya arkadaş attı hemen biz de atalım öyle demeyin. Yenilirsiniz. Ondan.
Ve aldık burayı da arkadaşlar. Hmm, şimdi şunu atacağım. Ve şimdi büyücüyü atmam gerekiyor ilk önce. Çünkü bu, bu arkadaşa bak. Bravo. Sanki dünyanın birinci adamı da. Gerizekalı yani. Arkadaşlar şunlara çok sinir oluyorum. Arkadaşlar e, şimdi yapıyorum. Arkadaşlar orayı almamız gerek arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar galiba alacağız, alacağız, alacağız. Bu maçı alacağız arkadaşlar. Alacağız, alacağız arkadaşlar. Alacağız bu maçı arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Arkadaşlar e, videomu on dakikada bitireceğim arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bunda. Ve başlayalım. Arkadaşlar şu büyücüyü atacağım şimdi. Bunu atalım. Ay yanlış attım. Neyse bunlar da iyi bir totem olabilir arkadaşlar. İyi totem ya bu da iyi. Hoppa. Arkadaşlar ben e, planlayıp giriyorum ki maça e, yenebileyim diye. Planlayın siz de. Öyle çok iyi yeniyorsunuz. Yani ben taktiğini buldum çünkü. Size veriyorum yani taktiğini. Buldum bütün taktikleri size veriyorum arkadaşlar. Ay arkadaşlar elim yanlış yerdeydi. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü oldu. Ee, şimdi onu almak var bir de. Arkadaşlar bunu sev siz bu karakteri seviyor musunuz? Yazın yorumlara. Yorumlara yazın. Bekliyorum sizi arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ve bir şey atmazlarsa ah be. Arkadaşlar şunu atıyorlar ve çok sinirleniyorum. Ah be. Ben de iskelet ordusu atarım diyecektim, atmayacağım. Şimdi atacağım. Tam zamanı. Bunu alalım. Şöyle bunu atalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bunu almam gerekiyor bunu. Hadi ah be. Ah be aga. Aga. Aga ya. Aga. Aga yapma ya. Aga ya. Öf. Aga ya. Aga. Oğlum ha. Hadi. Hadi. Ah be aga. Aga ya. Aga ya. Aga. Aga ya. Arkadaşlar sence bu maçı yeneceğiz mi? Ee, yorumları yazın. Ee, hop yani aldık. Buraya aldık. Şimdi buradan atacağım hepsini. Hop şunun kopyasını atalım arkadaşlar. Yani ayna. Ee, öyle diyorum. Çünkü ayna. Tamam, bitti arkadaşlar. Yendik. Hadi hemen ee, ben artık bırakıyorum arkadaşlar. Bay bay. Ab ab kanalıma abone olun. Like atın. Lütfen arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve e, takip edin. Arkadaşlar kediler kavga ediyor. <laughs> Hadi bay bay. Öptüm sizi.